Günlük hayatımı çekiyordum. Birkaç gündür kafamda araştırmalar kafamda düşüncelerim vardı, araştırmalar yapıyordum. Henüz sizinle paylaşmadım. Genelde ben son dakika paylaşıyorum böyle şeyleri ama 21 Ocak'ta Türkiye'ye, Ankara'ya gideceğim. Orada 10 gün kalacağım ve konaklayacak otel arıyorduk biz Meral'le. Şimdi ne yaptım? Bugün için dün akşamdan haşladığım kırmızı pancarım. Bunlar da geceden kalan kreplerim. Hazırladım orada. Burada karnabaharlarım hazır. Buharlanmayın diye uzak tutuyorum. Evet, karnabaharımız hazır. Haşlanmış. Burada patatesimiz haşlanmış. Sofrada yumurta haşlanmış. Burada da çay suyu. Merhaba arkadaşlar. Aa, diğer çaydan kalmamış. Neyse. Sadece bundan demleyelim. Çay demlemem gerekiyor. Markete gittim geldim. Maydanoz, nane aldım. Bir de ekmek aldım. Her şey hazırdı. Annem de banyo günüydü. O da banyoya girdi. Şimdi ben çayımı demlemek için hazırlık yapıyorum.
Selma gel.
Geliyorum. Doldu mu? Dur, geliyorum ben.
Bak hele.
Çayımı halledip geliyorum.
Benim buram da ağrıyor ama kondurmuyorum ama. Daha geçmemiş mi o?
Yok, geçmemiş, ısırmış yine. Yavaş.
Bacağımdaki oraya da mı geçti diye. Oh.
Geldim ben 2 dakika. Öbür tozu da atayım içine. <laughs> Videoyu da unuttum. Evet, çayımızı demleyelim. Altında azıcık kısalım. Kapağını kapatalım. Şimdi ben de çoraplarımı çıkaracağım. <laughs> Şöyle. İçeride banyo terliği var fazladan. Annemi yıkarken kullandım. Onu kullanacağım. Böyle salatayı çektik. Yumurtalarım, patatesim, yeşilliklerim de burada. Yani maydanoz, nane, taze nane, taze maydanoz, taze soğan, turpumu doğrayacağım. Burada da pancarımız var. Yeşil zeytinimiz var. Her şeyimiz burada.
Şey, dükkandan Türk dedik, tere olabilirdi bak.
Yoktu, baktım. Turp da yoktu.
Evet, bu da hazır. Şimdi ekmek kızartacağım.
Kapı çok mu açık?
Yok. Ben kendime krepten de alayım. Çiyası yok ama de şeyi var. Keten tohumuyla
Koy bir tanesini şeye, sıcak daha iyi olmaz mı?
sevmem.
Yumuşuyor mu?
Gerek yok öyle bir şey. Evet. Her şeyimiz var. Zeytinimiz de orada var. Bu da benim çökeleğim. Yer miyim bilmiyorum ama yakınımda dursun. Pul biber de annemin yakınında dursun. Tuz da Ümit'le benim aramda dursun. Böyle. Herkes istediğinden istediği kadar yer. Bakalım bakalım. Ezan kaçta okunacak? Saat kaç?
25 geçer.
He?
25.
25. Nasıl 25 geçiyor ya?
5'i.
5'i 25 geçemez.
5'e 5 var.
5'e 5 var.
Hı.
Ha, şimdi oldu. 5'i 25 geçe ben sofradan kalkıyorum canım. Neyse soğuktur, ben içeri giriyorum. Size de dışarıda durmana gerek yok. Buradan dinleyebilin. Allah kabul etsin hepimizinkini diyeyim artık da.
Gereğinden fazla versin.
Yok canım, kimseye gereğinden fazla vermesin. Herkese gerektiği kadar versin Allah. Ümit getir. Kolesterol tavan yapmış Ümit. Tahlillerine baktım <laughs> senin.
Kim? Ne oldu?
Şaka yapıyorum. Sen sordun ya, ben bakamıyorum. Keşke bakabilsem.
Bu nedir? Pancar?
Ha.
Biraz.
Sirke yok ama. Sirke evde var da içinde yok. Sirke istiyor musun? Sirkeyi oradan getir bak.
Biraz.
Şişeyi getir oradan koyalım. Yavaş.
Bazı gece duyulur, bazı gece duymaz bu insan.
Gayet güzel duyuluyor. Doğru söylüyorsun.
Demek şeker gitti.
Ümit aç o dolabı. Aç canım. Aç onu. Açtığın dolabı geri aç. Buradan bak. Bak buradan bak. Öyle. Ha ha, sok kafanı sok. Elini de sok. Kocaman su şişesi var. Öbür elinden daha rahat alın.
Ha. Gel bak buraya.
Valla düne kadar öndeydi. Çek onları oradan. Geliyorum. Çekil. İstemezsin diye düşünmüştüm. Yani sirkeli sevdiğini biliyorum ama istemezsin.
Koyayım mı biraz daha?
Biraz daha koy.
Tabakta bırakma ha. Ne emekle yaptım ben bunu. Dedim biraz çeksin kokusunu falan.
Hı.
Bana da koy.
İstediğin kadar Ümit. Daha koyma anne.
Yeter. Onu da koy yeter.
Yani tadından tuzundan haberi bir haberim. Güzel oldu, çirkin oldu. Ama sertlik yoktu. İki defa kaynattım tabii, nasıl sert olsun.
İyi, yenecek kadar o. Sen almadın.
Bunu mu ver? Kaşıktan şeyin tadına baktım, tatlı geldi.
Ağzını örteceğim işte almadın diye örtemedim.
Yok yok, şeyin tatlı geldi tadı. Çatal koydum Ümit sana, ben çatalım duruyor orada.
Yok yok. O sıkıntılı.
Kaşık.
Kaşık istiyorum.
Söylediğim şey 14 çaydır.
Hı. 14 değil 16. Ekmeğin altı mı 14? H'dir. 14 değil. Vallahi billahi. Nane. Maydanoz. Nane alınır mı?
Kalsın orada be.
Anne yi işte. Yi yi. Yenmez mi diyorsun yanında? Ümit yumurta yemiyor musun sen canım?
Yok senin olsun.
O da benim olsun. Bundan daha alabilirsin.
Hı.
Sen bundan soğan da seversin. Acı pul biber sandım bu şişeden.
Hı?
Bak burada da vardı.
Ne bileyim. Küpünden attım.
İyi yaptım.
Bunları da çiçeğini nereye atarım?
Hiç tuz yok ya. Çek elini.
Atma atma.
Hı. Zeytin verim anne.
Koy.
Zeytin gider. Ümit zeytin. Oraya koyamam Ümit. Kapak kirlenir, al. Zaten zeytinyağlıdır yemek yani, sıkıntı yok. Annemin de önü açılsın. Heh.
Benim patates sıkıntı ama içine koymayın. Arzu ettiği kadar yanında yesin. Yeşillik bol. Tere mi yok? Tere turp diyeceğim de tere yok. Bu yarına daha güzel olacak. Özüne içine şey çekecek. Yağ, limonu.
Ufamız çok pişmiş.
Böyle değil de tek tek duruyordu, karıştırırken oldu. Hı hı. Hı, iyi iyi. Daha hamur da olabilirdi. Çok şükür olmamış. Ton balığı falan gider yanında. Nasıl buldun?
Eline sağlık.
Pancarı pancar özellikle.
Pişmiş.
Tat olarak. Yani sen sirke sevdiğini bilmiyorum ama. Sirkenin tadı var mı Ümit?
Hı hı.
Hiç kokusu olmadı.
Hı.
Hmm.
Hı. Pancarın ilacı oldu. Sirke.
Hmm.
Sende ilaç nedir?
Demek aynen olur şeye, salataya sirke.
O seviyor.
Hı hı.
Ben sevmiyorum.
Ben 7 gün sonra yiyeyim. Güzel diyor.
Krepimle yumurta yiyeyim.
Sirkeyi ben seviyorum da sirke beni sever mi bilmem işte. Yemeyeyim.
Bence zararlı olmaz ama bakmak lazım. Çünkü probiyotikler, şunlar bunlar, turşular gibi şeyler ya zarar ya değil ama emin değilim. Sırf nane maydanoz için markete gittim. Küçücük nane, yarısı öldü yani. Taze yerleri hep kesilmiş. Bence 3 hafta sonra kesmeleri lazım. O kadar ki küçük. Baby. 29 lira. Artık pahalıya alıştık. O 29 lira 30 lira pahalı değil. Maydanoz aldım. İriydi, güzeldi, neşeliydi, sarı da değildi. Hiç fiyatına bakmadım. Maydanozun fiyatını aramadım. Nanenin aradım. Bazen çok abuk sabuk olabiliyor marketlerde. Şimdi eve gelince baktım. Maydanoz 17 lira. Onu da 29-30 lira bekliyordum yani. Çayım kaynadı. Ümit, koyayım mı biraz daha? Pancar da isteyeceğim.
Hı.
Bir kaşık daha koyayım mı bundan?
Bir kaşık daha var.
Gerisini de pancardan koy ha.
Hı.
Tabağını uzat bana.
Bir tane daha koyayım mı?
Bir tane daha var. Hı. Tam böyle sirkenin üstüne geldi.
Anne sana pancar herhangi bir şey.
Ben bitireyim bakalım.
Tamam. Olur. Neden olmasın? Al soğan ye Ümit. Soğan ekelim dediğimde bana kızan Ümit soğan yemeyi çok sever ama. Ben çökelek de yiyeceğim. Canım çökelek de çekir gündüzleri. <laughs> Hı?
Sen geri yağ doldurdun.
Yo. İçinden dün tanelerini al dedim ya.
Hmm.
Ama doldurmadım. İri taneleri vardı. Onları aldım. O yumurta da senin. Protein. Takıldı mı?
Ne?
Hı, yemek yerken.
Çatalı tutmakla söyledim ya. Hadi ne gitti?
Yarın da yeter bize bu yemek. Ama ben kahvaltı da yapmak istiyordum.
İşte çökele yiyince kahvaltı yerine geçiyor. Çünkü en çok onu özlüyorum. Bir parça hellim ağzıma atınca hellim tamam oluyor. Ama çökelek bir şeyle yeme gereği hissettiriyor. Bakayım Meral Hatun neydi saat 4'te 5'te kalktı da. Yemeğin suyunu tüket dediğimizde tüketiyor mu böyle? Anne yumurta senin. O tabaktaki son yumurta. Nane. Ümit biraz daha yemek koyayım. Doydun.
Hmm.
İyi maşallah. Beğendin mi sanki?
Yok, pancarı iyi geldi ha.
Ha, o kaç aydır dolapta durduğunu bir duysan.
Vallahi iyi geldi.
<laughs> Aklıma kadar iyi gelmiş.
Ne bileyim abi. Ne bileyim ne kadar durdu.
10 Ekim tarihi var market çıkışı. Çok tazeydi zaten alırken. Bir ay, bir ay diyelim biz.
Hele bu hele böyle şey olunca, sirkeli olunca bir yıl sonra mideni açar.
Elhamdülillah. Burada baharatladığım patateslerim var.
5 tane soydum patates.
Hepsini haşlayacağım diyordum.
Yok, bıraktım. Böyle sert yapıda olanları bıraktım. Filizlerini 2 gün sonra haşlarım, taze olur dedim. Hepsini haşlamadım. Hepsini de soymadım. Daha patatesim var. Yani 1-2 gün içinde ara ara yer tüketiriz çayla, kahvaltı bir şeylerle. Fena olmasın. Kızartamıyoruz. Yemeğe çok rahat katamıyoruz. Böyle iyi olur. İçine koyacaktım önce onu. Dedim ya onu çoğaltmaya gerek yok. Şimdi bir de ekşisi fazla gelirse annem yiyemez. Bari dedim bunu koymayın.
Hı.
Sen ilaçlar içtin miydi? İlaç içtin miydi?
Ben içeyim, içtim ben içeyim.
Kalsın patatesli yerim sonra.
Tamam o zaman. Küçültürüz, şu sabaha koyarız olmazsa.
Zannettim yağmur geliyor inşallah.
Yağmurlar bugün itibariyle bitecek diye. Değil mi anne? Öyle demediler miydi? O kadar da ince ince temizledim yani ha. Evet arkadaşlar, şimdi size bu videoyu çekme sebebimi söyleyeyim. Günlük hayatımı çekiyordum. Birkaç gündür kafamda araştırmalar kafamda düşüncelerim vardı, araştırmalar yapıyordum. Henüz sizinle paylaşmadım. Genelde ben son dakika paylaşıyorum böyle şeyleri ama 21 Ocak'ta Türkiye'ye, Ankara'ya gideceğim. Orada 10 gün kalacağım ve konaklayacak otel arıyorduk biz Meral'le. Bulduk. Bulduk ama yani güvenemiyorum.
Diyeceksiniz ki tüm Türkiye Ankara'ya gidiyor, bir otelde kalıyor ya da bir yere gidiyor kalıyor. Sen mi güvenemin? Benim otelde kalmayla ilgili bir sıkıntım var, sıkıntılarım var, bilmiyorum. Hiçbir zaman istemediğim şeydir ama mecbur gidip kalacağız. Hastane yakınında mı olsun, klinik yakınında mı olsun, alışveriş merkezine mi yakın olsun, kızım alışveriş yapmak, gezmek istiyor. Bütün gün benim yanımda kalmasını bekleyemem zaten de. Dedim bana ufak bir yardımı olan, beni oradan izleyen var mı bilmiyorum. Yani birkaç kişiyi biliyorum, belirli bölgelerden yazıştığım insanlar var, takip edenler var. Belki de rastgele izliyorsunuz bilmiyorum ama normal sürekli izleyen arkadaşlarıma da, takipçilerime de söyleyeyim. Ankara'ya gideceğim. Ufak bir operasyon geçireceğim. Kızımla gideceğim. Yani benim için çok zor. Daha önce Mersin'de olmuştuk, burada olmuştuk. Evime yakın olması güzel olmuştu. Uzak uzak yerlere hiç gitmeyi istemiyorum aslında ama mecbur sağlığımız için, sıhhatimiz için bunu yapmak zorundayım. Zaten doktor randevuları alındı, görüşmeler yapıldı, her şey hazır. Uçak biletimiz de hazır. İlk gece kalacağımız otel de hazır. Sonrasında hastanede kalacağız ama acaba diyorum Meral'e devamını seçtiğimiz bir yer var. İlk gece otelimiz şeye yakın. Çankaya'daki hastaneye yakın. Daha sonrakinde acaba oraya gittiğimiz ilk gün mü gidip gezelim ama buradaki gibi altımızda arabayla bildiğimiz yerleri gezip bakıp vitrine bakmayacaksın, raflara bakmayacaksın, otele nasıl seçeceğiz. Önden güzel olur ama hep diyorlar işte muhakkak son dakika böyle uzaktan gelenlere istedikleri odayı vermiyorlar. Yani korkum bu. Korkum bu. O yüzden bir gece kalmayacağız biz. Bir gece hani oyalayabilir. İkinci gece muhakkak istediğimiz olur diyorum ama yine de ilk geceden sonra almalı mıyım, almamalı mıyım? Yani hemen bu videoyu hemen bu gece yayınlayacağım. Yani sizce bir gecelik alıp ertesi gün hastanede kalacağız. Daha ertesi gün içinde bir 7-8 günlük otel maceramız olacak. Hemen şimdi gitmeden önce mi almam gerekiyor? Ayırmam gerekiyor yoksa oraya gidince mi? Güvenemediğim kısım o. Yani kötü bir yere para verip parayı almakla almamakla uğraşıp başka bir yere taşınmak istemiyorum. Varsın pahalı olsun ama gördüğüme para vereyim diyorum. Anlatabildim sanırsam. Yani korkum da çok sevmiyorum otelde kalmayı da bu. Hani 4 yıldızlı 5 yıldızlı otel diyorsunuz. Bakıyorsunuz çok güzel ama gittiğinizde kötü şeylerle size hikayeler, o rastgele hikayelerimi çok fazla okudum. Ondan mı çok etkilendim bilmiyorum.
Çok işlek yerlerde bulunan daha küçük otellerde zaten hiç güvenemiyorum. 3 yıldızın altında, 3 yıldızlı olan yerlere baktım. Oradakileri görünce korku geldi bana zaten. Önceki ilk araştırdıklarımda yoktu öyle bir korku. Hem herhalde diyecek anne ne yaptın, niye böyle bir video çektin ama bilmiyorum. Bu korkum, bu endişem de burada dursun. Sonuçta anılarımızı biriktiriyoruz. Şimdi bir Ankara macerasına başlayacağız. Önümüzde kaç gün kaldı? Bugün ayın 3'ü, 12'den sonra 4'ü olacak yanılmıyorsam. Bugün ayın kaçı hakikaten ya? Ben ayı öyle saymıyorum arkadaşlar. Ben bugünlerde ayı nasıl sayıyorum biliyor musunuz? Pazar 4'ü diyor. Yarın 5'i olacak pardon. Benim bugün 18. Geçen sene tutamadığım Ramazan orucumu bu sene kazasını tutuyorum ve bugün 18. günümü tuttum Allah'ın izniyle. Gelmeden yani Ankara'ya ameliyata gitmeden önce de bunu tamamlamayı tasarlıyorum. İnşallah da istediğim gibi olur. Neyse arkadaşlar, bu videomu da, bu çektiğim videoyu da biraz üstünde düşünün. <laughs> Beğenirsem devamını da koyarım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.